Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini, soysuz, sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım, ben bu kara yazıyı, bilmeseydim Ahmet soysuz, içimdeki sızıyı. Yıldızların isyanı var, yine ol taşıyan velek, damla damla kan akıyor, delik deşik bu yürek. Al rengine karabağlar. Yastadır deli gönül. Aşığın olmuşum. Hastadır deli gönül. Toprağa seyit, Ölüm güç verir bize. İnandıma teslim oldum. Zulüm güç verir bize. Uğrunda böyle yiğit. Kim ne, ne kadar. Geriye ne kan kaldı. Hepsini kurban adar. Yamatında gezindiğim. Şimdi dağlar ağlasın. Alman serlendi. Şimdi çalgar olasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan pizzeri, kahredede Türk milleti, destek veren güçleri. Susmayın ey milletim. Bayraksız da ar olmaz. Susar şehitler. Vatan bize yar olmaz. Başı bozuk yaylada pusuları kurdular. İki Yaşında Yiğit mı Vurdular Bundan Gayrı Düşmanım Bayrağa Ters Bakanlar Artık Hesap Vermeli Dağ Taşı Yakanlar Meleküt Aleminde Destan Olazan Bizim Dalgalansın Bayrağım İstindeki Kan Bizim Dört Aylık Bebeklere Kuşu sıkan Neredesin sen yerdesin, hükmü ilahi varsa, belki doğru yaratan, kan düşmanı olmuşuz, çekilsinler adam. alplerim yaşamak ki, bundan gayrı ağır gelir, ay yıldızlı bayrağa, bu yeryüzü doğru gelir.